Kocam, bugün farklı bir tarzdan gideyim diyorum.
Buyur. Ne tür bir tarz?
Hatay yöresine gidelim mi birlikte? Ay.
Cevizle ne alakası var?
Tamamen aksesuar. Hatay'a ait bir soğan kavurması. Yoğurtlu. Soğanlı tabii.
Ya.
Ya da şon. <laughs> Gidiyorum.
Koş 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 koş.
Cevizimi yiyeyim.
Yiyemedi de.
Çakmak. Tavamızın içine birazcık zeytinyağı koyduk. Üstüne mor soğanlarımızı ekliyoruz. Heyecan var mı?
Var. Galiba ben bu tarifi yaptım. Yapmış olabilirim ama.
Soğanlarımız böyle yumuşadı, kavruldu. İçine 2 yemek kaşığı süzme yoğurt koyuyorum. Şimdi süzme yoğurt tuzsuz, soğan da tuzsuz. Tuz koyayım. Acık da bence pul biber gider. Bunları da koyduk mu karıştırıyoruz. Bu kadar. Altını kapattım. Çok güzel oldu bence. Şimdi bunu ekmek banıp yiyeceğiz. Bu aslında bu arada Hatay'da tuzlu yoğurtla yapılıyormuş. Türkan'a sordum. Türkan'ın evi. Süzme yoğurtla yapmış. Ben de süzme yoğurtla yaptım. Bence olmuştur yani. Ben Türkan'a güveniyorum. Nasıl? Bence artık benim el lezzetim. Bence artık Türkan falan değil, benim el lezzetim.
Çok güzel olmuş.
Al.
Bayağı iyi.
Gel gel. Çok iyi.
Ne?
Bayağı iyi. Yapın bunu, yoğurtlu soğan kavurması. Arkasındayım Türkan'ın tasarımının. Güzel.